Merhabalar, Rusya'da eğitim düşünen öğrenci adaylarımız ve çok değerli veliler. Bugün size adım adım Rusya'da üniversite eğitim süreci ile ilgili bilgilendirmelerde bulunacağım. İlk olarak Rusya'ya giriş için tüm belgelerinizi hazırlandığınızdan emin olmanızı tavsiye ediyorum. Üniversite ile doğrudan iletişime geçenler veya danışman firmanın sizden istemiş olduğu tüm belgelerin eksiksiz olarak teslim ettiğinizden emin olmanızı tavsiye ediyoruz. Veya evrak klasörünüzü mutlaka ama mutlaka Rusya'ya giriş yapmadan önce kontrol etmenizi tavsiye ediyorum. Rusya öğrenci vizesi son derece önemli Rusya'da eğitim alabilmek anlamında. Öğrenci vizesi özellikle Rusya, Avrupa Birliği veya Avrupa Serbest Ticaret Birliği üyesi olmaması nedeniyle çoğu ülkeden gelen öğrencilerin vizeye günlük hayatları içerisinde ihtiyaçları olmaktadır. Bağımsız Devletler Topluluğu üyeleri, eski Sovyet ülkeleri ki bunların büyük bir çoğunluğu Türkiye Cumhuriyetlerinden oluşmaktadır. Onun haricinde eğitim dili olan Moldova, Ukrayna gibi ülkelerden eğitim vizesi ihtiyacı yoktur. Fakat son zamanlarda Ukrayna ile aralarındaki siyasi ve ekonomik istikrarsızlıktan dolayı Ukrayna'dan geçişlerde de mutlaka vize uygulaması uygulanmaktadır. Bu yüzden bu ülkelerden birinden eğer gitmiyorsanız şayet vizesiz giriş sizler için bir seçenek oluşturmuyor. Bu süreçte normalde danışmanlık firmanız tarafından kolaylaştırılır ve ancak resmi olarak bir üniversiteye yerleşmeyi garantiledikten sonra uluslararası departman başvurunuz tamamlanmış olacaktır. RUSYA'DA öğrenci vizesinin geçerlilik süresi eğer bireysel olarak almışsanız o toplamda 90 gün geçerliliği vardır. RUSYA'DA seyahat etmeden önce alınması gereklidir ve uzatmak istediğiniz takdirde Rusya Federal Göçmen Dairesi'nin bir yıla yakın uzatacaklarını ve yerel bölüme başvurmanız gerekiyor. Ve kalışınız boyunca bu vize başvurusu biçimini sizin tarafından izlemeniz gerekiyor. Muhtemelen ayrıca tıbbi muayene ve HIV testi de yaptırmanız gerekiyor. Son zamanlarda pandemi nedeniyle de ayrıca korona testi de ülkeye giriş sırasında 48 saat öncesinden yapılmış olması gerekiyor.
İmigrasyon çok önemli. Göçmenlik bürosu kaydı. Rusya'ya vardığınızda vizenizi yerel göçmenlik bürosuna mutlaka kaydettirmeniz gerekmektedir. Varıştan sonraki 7 gün içerisinde yapılması çok önemlidir ve aksi takdirde yapılmadığı takdirde para cezası hatta ve hatta sınır dışı, yani deport edilme riskiyle karşı karşıya kalma ihtimaliniz çok yüksektir. Üniversitenize başvurduğunuz takdirde size bu konuda yardımcı olacaklardır. Rusya bursları özellikle Rusya'da eğitim düşünen öğrencilerimiz açısından en önemli problemlerin başında gelmektedir. Ekonomik sıkıntılar ve ekonomik destek alma arzusu. Rusya devlet bursu birçok üniversite için geçerlidir. Rusya'da öğrenim ücretleri Birleşik Krallık ya da Amerika'dakinden çok daha düşüktür ve eğitim standartı da son derece yüksektir. Olağanüstü bir akademik geçmişe eğer sahipseniz öğrenim ücretinizi veya bazı durumlarda yaşam maliyetiniz de dahil olmak üzere bir devlet bursuna hak kazanıp kazanmadığınızı öğrenmeye değer olabilir ve bununla ilgili mutlaka Ankara'da merkezi bulunan Rusya Federasyonu Derneği'ne başvuru yapmanız ve burada yılda iki kez yapılan değerlendirmeler sonucunda burs hakkınızın olup olmadığını net bir şekilde algılama imkanına sahip olabilirsiniz. Rusya'nın Bologna Deklarasyonu'na katılım süreci 2003 yılında başlayan görüşmeler sonucunda başlamış olan bir süreçtir. Bu süreçte nedir Bologna süreci? Bologna süreci yüksek öğrenim niteliklerinin standartları ve kalitesinde karşılaştırılabilirliği sağlamak anlamında Avrupa ülkeleri arasında bir dizi bakanlık toplantısı ve anlaşmasıdır. Rusya kesin olarak bu sürece dahil olma süresi Ekim 2007'de gerçekleşmiştir. Rusya Bologna süreci doğrultusunda iki kademeli olarak eğitime geçmiş olup üniversiteler standart uzmanlık programlarının ortasında BSc diploması eklenmek suretiyle Bologna sürecine dahil olmuştur. Rusça TOEFL dil sınavı son derece önemli bir başka unsur. Rusya öğrenci hayatında ilk yıl bir defa kesinlikle çalışma izni söz konusu değildir. Hazırlık sürecinde Rusya çalışma izni başvurularına olumlu cevap vermemektedir. Birinci sınıftan itibaren hazırlık eğitimi bitmiş olan öğrencilerin birinci sınıftan itibaren çalışmak için başvuru yapabilme şansları doğmaktadır.
Ama bunun için mutlaka Rusça TOEFL sınavına girmek gereklidir ve Rusça'da çalışmak için işlerin yeterlilikleri açısından en yüksek seviye TOEFL testi gerektirse de Federal Göç Servisi'nden bir çalışma izni alabilmeniz anlamında yeterli olmaktadır. Rusça dil eğitimi, hazırlık eğitimi Rusya'nın bir ulusal eğitim dili genel anlamda Rusçadır. Hazırlık eğitimleri özellikle lisansüstü düzeyde İngilizce olarak sunulması da yavaş yavaş Rusya'da yaygınlaşmaktadır. Ancak İngilizce eğitim alabiliyor olsanız dahi mümkün olduğunca Rusça öğrenmeye çalışmanız çok önemlidir. Nüfusun %81'inin tek dil olarak Rusça konuşması, yerel halk ve diğer öğrencilerle iletişim kurabileceğiniz için eğitim hayatını kolaylaştırmaktadır. Rusya'da eğitim hayatı değişimine uyum sağlama konusunda endişeler eğer söz konusuysa bazı üniversiteler yeni gelenlerin ülkenin yaşam tarzına, dil ve kültürle ilgili kurslarla öğrenmesine olanak tanıyan bir takım hazırlık programları sunmaktadır. Birleşik Devlet Giriş Sınavı yine bir başka çok önemli bir sınav. Rusya'da Birleşik Devlet Giriş Sınavı Rusça veya tercih edilen İngilizce dil eğitim sonrasında alınan eğitim dili diploması ile alan eğitimi giriş sınavı olan Birleşik Devlet Giriş Sınavı'na girmek ve başarılı olmak suretiyle üst eğitimine yani alan eğitimine devam edebilme imkanı sunan bir sınavdır. Burada yapılan sınavda hazırlık döneminin ikinci döneminde verilen derslerle, yüz yüze verilen derslerden yapılan bir sınavdır. Birleşik Devlet Giriş Sınavı. Bir diğer önemli husus öğrenci sağlık sigortası. Öğrenci sağlık sigortası hesaba katılması gereken başka bir maliyettir. Her yabancı öğrencinin sigortalı olması gereklidir ve bunu eğer bireysel başvuru yaptıysanız Rusya'ya giriş yapmadan önce ayarlamanız ve bu sigorta başlangıcınızı yaptırmanız gereklidir. Bir diğer husus öğrenci çalışma vizesi. Burada örnekte gördüğünüz gibi belirli tarihler arasında verilen bir vizedir. Bu burada gördüğünüz gibi 16.12.2014 tarihinden 2017 tarihine kadar 3 yıllık bir vize verilmiş, çalışma vizesi. Bu vizeniz olduğu takdirde Rusya'da çalışabilmektesiniz. Rusya'da eğitim gören yabancı öğrencilerin burada özellikle çalışabilmeleri için 18 yaş ve üzerinde olmaları çok önemlidir. Çalışmak için izin şart, ancak Rusya'da eğitim amaçlı vize ile bulunan bir yabancı ilave olarak da çalışabilmek için Rusya İçişleri Bakanlığı'na bağlı Rusya Göç Servisi Bürosu'ndan muhakkak izin almak zorundadır.
Sosyal hayat ve günlük yaşam Rusya'da son derece renklidir. Burada özellikle belirttiğimizde Rus kültürü ülkede yaşayan çeşitli etnik gruplardan etkilenerek birçok Batı ülkesinden farklıdır. Rusya edebiyat, sanat gelenekleri, halk dansları ve bale bunlardan sadece birkaçıdır ve bu etkinliklerle son derece ünlüdür. Birçok büyük yazar, sanatçı, filozof Rusya'nın yanı sıra ünlü uluslararası ve ulusal bale topluluklarına da ev olarak adlandırılmaktadır. Gördüğünüz gibi sporsal faaliyetler son derece yoğun olarak ilgili spor komplekslerinde gerçekleşmektedir. Work grup çalışmaları öğrencilerin hem sosyalleşmesinde hem de birbirleriyle bilgi alışverişleri yapmalarında son derece önemlidir. Kültürel, sanatsal etkinlikler ve geziler, eğitim amaçlı geziler sık sık planlanmakta ve uygulanmaktadır. Rusya'daki öğrenci yurtları öğrencilerin rahatına dönük olarak birçok farklı konseptlerde oluşturulmuştur. Rus üniversitelerindeki yurtlar farklı tiplerde olabiliyor. Koridor, blok ya da apartman şeklinde oluşturulabiliyor. Blokta her bölümün koridorlarında duşlar, tuvaletler ve her katta ortak mutfaklar vardır. Daire tipi yemekhanelerde banyo ve mutfak doğrudan dairede bulunmaktadır. Birçok üniversitede 3 tipte yurt vardır ve yabancı öğrenciler yerlerin uygunluğuna bağlı olarak herhangi birisine yerleşebilirler. Odalardan farklı görünümler, burada da gördüğünüz gibi tek kişilik odalar sunulabilmektedir. Yine farklı bir yurt, tek kişilik oda. Oda içerisinde ayrıca mutfak alanları öğrencilerin istedikleri gibi istedikleri yemeği yapabilmelerine uygun ortamlar olarak oluşturulmuştur. Öğrencilerin sosyal kültürel zamanlarını birlikte değerlendirmeleri açısından imkanlar sunulmaktadır. Ayrıca odalarında özellikle sanatsal faaliyetler bulunan prova odaları haricinde kendi odalarında da bu etkinlikleri yapmaları uygun görülmektedir. Spor her yurt içerisinde ayrıca spor alanları ve çeşitli fitness merkezleri bulunmaktadır. Onların haricinde öğrencilerin ücreti mukabilinde çamaşırlarını yıkabilecekleri uygun fiyatlı otomatik makineler sanayi tipinde olup çok hesaplı, çok uygun fiyatlara buralarda çamaşırlarını yıkayabilmekte ve ücreti mukabilinde yine ütülerini yapabilmektedirler.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklayarak abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.